Anam göbeğim çatladı şunu yakana kadar. Umarım yanmıştır. Çok soğuk reis. Saat kaç? Hiç bilmiyorum. Telefonum şarjı bitti orada. Güneş panelini koydum ama daha böyle güneşte tam doğmadığı için şarj dolmuyor. Saat bak. Yeni aklıma geldi. Saat 7:20 geçiyor. Ben nereden baksanız bir saattir şu ateşi tutuşturabilmek için uğraşıyorum. <laughs> Reis. Abi bak sıfır şaka titriyorum ya. Az bir şey ısınayım ben. Sonra da çay kahve suyu falan koyalım kendimize. Sonra bir telefona bakalım. Bugün yayına girecek video yok. Videoların hiçbirisi düzenlenmedi. Kanala yüklenmedi. Yol yapsak bugün yayına video girmez. Yol yapmayıp kalsak sıkıldım artık, burada gitmem lazım. Bakalım bir kahve içeyim ya, bir afyon patlasın bende de sonrasına bakarız. Cengiz abiyle konuştuk. Cengiz abi de benim eski kanal aboneleri bilir. İzmir Selçuk'tayken <laughs> yine böyle yağmurlu bir günde çadırı böyle izbe bir barakanın içine taşımıştım ben İzmir Selçuk'ta yol üstünde. Akşam yattım, kimse yok. Boş baraka, hani bildiğiniz baraka. Akşam yattım başkan, sabah bir kalktım. <laughs> İki tane pafküfçü, öyle kafası yüksek abilerden. Dediler ki yat yat sen rahatsız olma, biz takılıp gideceğiz. <laughs> Başkan keşler etrafımızı sarmıştı. Sabah hani hemen toparlanıp zaten çadır falan kurulu değildi. Orada bir tahta gibi bir şey vardı, onun üstünde yatmıştım. Eşyaları falan toplayıp direkt Selçuk merkeze kaçtım. Orada da Cengiz abinin kahvesinde işte çay kahve içtik. Orada oturduk. O şekilde tanıştık. Çok güzel insan. Yenge hanım da öyle, sevgili yengecim. Vallahi ikinizi de çok seviyorum. Ellerinizden öperim. Onlarla telefonda konuştuk dün de. Cengiz abi sıkıntılı bir rahatsızlığa yakalanmış. Geçmiş olsun abim benim ya. Allah şifa versin. Allah izleyenler de sana dualarını etsinler inşallah şifa bulman için. Bir an önce toparlan kalk artık, olmuyor öyle, o kahvenin başına geç. Seviyorum seni. Gölün kenarında biri var.
Dün de çok kalabalıktı gerçi. Muhakkak başka bir yerden bir giriş var buraya reis. Şu karşıdan girdi. Orada motor tarzı bir şey var. Tel örgülerin içinde görünüyor. Bak. Karşıda. Ya balık çok küçük ya. Ufak ufak balıklar geliyor. Kahve yaptım kendime. Telefonumuz hala şarjda. Biraz kendini toparlasın da alalım yanımıza. Videolara bakalım ya. Dediğim gibi bugün kanalda yüklü video yok. Hazırda da video yok. Video yapmam şart. Çok da sıkıldım. Bir iki video yapalım bence bugün. Sonra da çıkıp gidelim mi ne yapalım bilemedim. Erzağımız da yok. Yiyecek bir şey yok. Ve çok yol yapasım var bugün ya. Bugün hakikaten yol yapasım var. Bidon da alalım da su getirelim gelirken. Abi hava kapalı. Of. Güneş panelimiz işe yaramıyor. Telefonun şarjı şu anda %2 falan. Aşağıda Niğde Nevşehir yolu üstünde büfe var. Büfeye gideceğim. Orada bir amcamız var. Eskişehir'de yaşamış, Eskişehir'i çok iyi bilen birisi. Güzel sohbet etmiştik dün. Şimdi onun yanına gideyim. Telefonu, powerbank'i falan şarja takayım da bir şu videoları bir halledelim ya. Büfeye gittim de büfe hala kapalı. Yanındaki petrole gittim. Telefonun hiç şarjı yok başkan. Powerbank'in de şarjı yok. Yanındaki petrole gittim, marketine girdim, rica ettim. Telefonu bir 10 dakika şarja takabilir miyiz kendini toparlayana kadar diye. Kasiyer arkadaş dedi ki abi sayım yapıyoruz. Sayımla ne alakası varsa bilemedim. Yoğunlar demek ki. Orası takmadı. Burada bir Alpet var. Başka bir petrol. Oraya geldim. Oradaki arkadaşa rica ettim dedi. Abi ne demek, ver takalım hemen dedi. O taktı şarja da şimdi biraz telefon kendini toparlasın diye bekliyorum. Büfede açılırsa gıda erzak var mı bilmiyorum orada. Hani ekmek mekmek tarzı bir şey, emin değilim. Gider orada bir sohbet muhabbet ederiz, vakit geçiririz, bir iki alışveriş yapar çadıra geri döneriz. Güneş de daha yeni yeni kendini göstermeye başladı. Hava bulutlu olunca güneş paneli iş yapmadı. Tamamen kapalıydı. Hiç güneş yoktu az önce. Şimdi ufak ufak görünüyor bakalım. Eğer hava açarsa güneş paneliyle bizim şarjımız olur zaten. Sıkıntı yok. Bisikleti de karşıya bıraktım öyle. Buradayız.
Başkan büfe açıldı. Dün bahsettiğim Eskişehirli amcam. Erdem. Erdem amcamız. Dün geldik, biz bayağı güzel sohbet ettik amcamla burada. Eskişehir'i falan yad ettik. Şimdi telefonum şurada şarjda başkan. Biz de oturuyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu da oğlu. Aga ismin neydi?
Emrah.
Emrah. Memnun oldum.
O da Eskişehirli.
O da Eskişehirli. Herkes Eskişehirli. Hatta plaka bile Eskişehirli. <laughs> Abi powerbank'i, telefonları falan şarj ettim. Güzel bir sohbet ettik. Sağ olsun amcamızın çayını çorbasını da içtik. Şimdi gidiyoruz yukarıya doğru. Emrah kardeşim de dedi ki sağ olsun buz vereyim ben sana. Hatta çantayı da hediye etti bize. <laughs> Agacım eyvallah ya. Baş tacısınız. Sağ olun. Teşekkürler. Şimdi çadıra doğru geçiyoruz başkan ufak ufak. Otur otur sıkıldım, yüzmeye gideceğim. Ah, yine telin üstünden atlayacağız ama hayırlısı. Vallahi iyi geldi, rahatladım. Abi hava çok sıcak ama esen rüzgar serin esiyor. Islakta olunca titretti. Bomboş geldi yine. Yem yok, hiçbir şey yok, balık da yok. At çek yaparken bir tane daha aldık reis. Ama bu da çok küçük ya. Şuna bak. Ne haber minnak? Ya bakalım, tamam dur dur.
Küçücük bir şey, şuna bak. Hadi yürü. Hadi git. Şöyle ateşi başlattım. Üstüne de bir demlik su koydum. O kaynayana kadar biz tenceremizi yıkayalım. Sonra da bulgurumuzu atalım başkan, yemeğimizi yapalım. Kaynayan suyu da yemeğe kullanacağım. Başkan suyumuz kaynadı. Kendime bir kahve alayım da. Of. Bu pilav için kenarda dursun. Şurada tencereyi yıkadım, içinin suyu kurusun. Sonra da içine yağ atıp bulguru kavurup başlayalım. Abi 3 tane domates doğradım içine. Bol domatesli olsun şöyle. Abi domatesler suyunu saldı iyice. Rengini de bıraktı yalnız ha. Güzel oldu, sanki böyle salçalıymış gibi oldu. Tuzunu attık. Şöyle suyunu da dökelim başkan. Hadi bismillah.
Efsane. Başkan şöyle pilavımız hazır. Ben biraz sulu seviyorum. Sonradan su ekledim üstüne. Olmuştu aslında ama dedim birazcık sulu kalsın. Burada da yayık olmasa da yayığa benzer o kıvamda bir ayranımız var. Aferin telefon, sağ ol. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok sıcak. Abi çok iyi olmuş. Salçasız böyle renksiz, tatsız oluyordu. Domatesi fazla atınca salçanın rengini de vermiş, tat da katmış. Ayran da efsane ya. Abi müsaadenizle bana afiyet olsun. Yürü be. Of.
Arkadaş. Oh. Abi saat 2. Anam powerbank ve batarya dışarıda. Vay arkadaş ya. İçeriği de ıslatıyoruz.
Kapan. Kapan oğlum, kapan. Ah! Sabah kalktım 7'de. Ortalık günlük güneşlik. Gitmekten de vazgeçtim ya. Gümüşler merkeze indim başkan. Orada vakit geçirdim. 2'ye kadar hiçbir şey yoktu. Hava bir geldi böyle. Çadırın halini falan gördünüz. Çadır katlanmış, deli gibi bir rüzgar, fırtına vardı. Abi saat... Oo, manzaraya bak ya. Çok güzelsin be. Batarya bitti. Kameranın. Bisiklette asılı olan şey ne acaba ya? Ayaklarım böyle havluyla sardım, ben yürüyemiyorum. Adım atamıyorum. Ayağımı kaldırmaya <laughs> çalışıyorum, çıkmıyor. Çok saçma, dur. Şunu bir çıkartayım da. Abi bugün hakikaten çok soğuk bir gündü. Şu an akşam 7'ye 10 geçiyor saat. Havanın böyle karanlık falan olduğuna bakmayın. Hava kapalı. Reis deli gibi bir yağmur yağdı. Ben o yağmurda uyuyakalmışım. Gece de güzel uyudum aslında ama hem soğuk hava hem aylardır, yıllardır, tabii yıllardır çadırdayken böyle uzak kaldığımız yağmur sesi bizi uyutmuş reis. Bu ne acaba? Bu bizim değil kanka. Ya siz kimsiniz acaba? Dur bakalım, fiş de var içinde.
<sighs> İsim de yazmıyor. İsim yazsa adını okurduk kanka. <laughs> Çok saçma, bisiklete <laughs> bisküvi ve Niğde gazozu asmışlar. Vallahi ismini veriyorum artık, kimsen. Burada yazıyor slipte. Nebahat Kılyumak. <laughs> Teşekkürler abi, abla, kimsen. <laughs> Biz çadırda uyurken bisküvi ve gazoz bırakmışlar. Oğlum bak çok güzel insanlar ya. Yemin ediyorum var ya. Memleketimin insanı efsane reis. Mutlu oldum şu an saçma bir şekilde. Yalnız manzara efsane. Abi benim fotoğraflamam lazım burayı. Bekleyin. İşin kötü kısmı hava kapalı olunca telefonun şarjı yok. Powerbank'in şarjı yok. Hiçbir şeyin şarjı yok şu an. Güzel ya. Başkan kamera nasıl yakalıyor, ne kadar yakalıyor bilmiyorum ama karşısı tablo gibi. Oo, soğuk. Bugün sabah erken kalktım ben. Devamlı uyarı geldi işte. Fırtına uyarısı. Yağmur uyarısı yoktu aslında ya. Bildiğim fırtına uyarısı. Şiddetli rüzgar ve fırtınadan dolayı habire mesaj geliyordu. Öyle olunca sabah ben yola çıkmadım. Başkan erkenden uyandım ben sabah 7, kaçtı ya? 6 mıydı 7 miydi öyle bir şeydi. Hiç kayıt almadım. Oturdum, çay kahve içtim. Saat 8-9'a doğru dedim ki bisiklete bineyim şöyle birazcık gezeyim Gümüşleri. O bizim geldiğimiz Niğde Nevşehir yoluna doğru sallandım. Orada bir tane büfe var. Büfeden su aldım. Oradaki amcayla sohbet ettik. Erdem amca. Adam <laughs> 20 sene önce Eskişehir'den gelmiş. Ben diyor aslen diyor buralıyım ama diyor Eskişehirliyim diyor. Eskişehir'de eski otogarda 4 tane büfesi varmış. 2 tane girişte, 2 tane çıkışta. Onunla sohbet ettik ama böyle saatlerce sohbet ettik. Çok güzel bir muhabbeti vardı amcanın.
Hiçbir şey yoktu. Ben karnım acıktı gibi oldu. Amcadan müsaade istedim. Ufak ufak çıkarken buraya doğru bak hava birden kapattı ve direkt yağmurla başladı. Böyle günlük güneşlikti. Hiçbir şey yoktu. Birden kapattı ve yağmur bastırdı. Benim de çadırın kazıkları yoktu. Hiçbir kazığı çakmamıştım ve dış tentenin sadece şu dış kapısı açıktı. İç taraf kapalıydı. Çadır içeriye su alacak diye yapıştırdım, geldim. Geldiğimde zaten artık hani kamera yanımda değildi. Telefonla aldım. Sabahki yani öğlenki ilk kaydı telefonla aldım. Gördünüz çadırı falan katlamış. Eşyalar birbirinin içine karışmış. Çantaların hepsi boşalmış. Allah'tan tek sıkıntımız buydu. Düzelttik ettik. Ondan sonra da içeri girdim. Hakikaten çok soğuktu ya. Kış günü gibi. Şimdi bile öyle. Soğuk böyle konuşuyorum ama titriyorum da bir yandan. Abi toparladık ettik. Çadırın içine girdim, uyuyakalmışım. Çok güzel yağmur yağdı ve ben çok özlemişim yağmurda çadırda uyumayı. Güzel bir gündü. Keşke böyle ayakta kalsaydık da ne o? Yağmurun sesini dinleseydik. Ama maalesef. Neden? Çünkü sabahtan ben at gibi hap aldım. Etkisi öğleden sonrayı buldu. Artık vücut bağışıklık kazandı sanırım. Etkisi çok çok geç gelmeye başlıyor ve o kadar da etki etmemeye başlıyor. Gerçi uzun zamandır kullanmıyorum. Yüksek ihtimal o uzun zamandır kullanmadığım için bu kadar çok uyudum. Gece de güzel uyumuştum. Gece de kaçtı saat 11'de işte jandarmalarla sohbet ettik tam burada. Onlar gitti, ben girdim içeri yattım. Saatte 6-7 gibi falan kalktım işte. Gece güzel uyuduk ama haplar bizi tekrar uyuttu. Fena patlıyor o taraftan. Ama buradan gelmişti bize gelirken yağmur. Şu an o taraf açıkmış gibi görünüyor. Başkan çok iyi manzara be. Hiçbir şey yapmayacağım burada, bunu izleyeceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey bırakmıştım, aldın mı?
Nebahat. <laughs> Evet, fişin üstünde öyle yazıyordu.
Nebahat mi? Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ya benim baldızın adı da kayınvalide senin için bir şeyler koymuştu.
<laughs> Allah razı olsun ya, çok mutlu ettiniz.
Şuraya bir hava almaya gelmiştim. Geçerken dedim bir arkadaş da orada kamp yapıyormuş. Güzel bir yer demek ki falan dedim. Onlar da bir şeyler götür ya <laughs> dediler.
<laughs> Bir yarım saat önce fark ettim ben. Hatta baktım ya dedim kim acaba, ismini vereyim dedim. Baktım fiş çıktı içinden. <laughs> Dedim videoda hani belki rahatsız olurlar ama söyleyeceğim dedim, söyledim. Abi çok teşekkürler ya, Allah razı olsun.
Eyvallah ya, önemli değil. Rica ederim ya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun.
Var mı bir eksiğin gidin?
Şükür hiçbir şeyim yok. Normalde bugün yola çıkacaktım ben ama fırtına uyarısı verdi sabahtan beri.
Evet.
Dedim çıkmayayım, gerek yok. Bugün de kaldık.
İyi, iyi. Ben de severim de böyle hem bisiklet hem kamp işlere. Onun için dikkatimi çekti.
Ben Türkiye turundayım 3 yıldır.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Nerelisiniz?
Eskişehirliyim ben.
Eskişehir. Ben Kütahyalıyım normalde.
Ciddi misin?
Vallahi. Bak kan çekmiş yani.
Ay, hemşeri çıktık. İsim neydi?
Yunus Kaya.
Kayıt almamızda sıkıntı yok değil mi?
Ya hiç problem yok.
Eyvallah. <laughs> Tevfik, ben de memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Burasını kapatmışlar ya. Geçen sene daha iyiydi.
Ben dün
Girdiniz.
evet.
Dikkat edin ama çekiyor falan diyorlar.
Ya balık için girdim ben de.
Ha tamam.
Çok çok ufak, şu kadar şu kadar geldi. Tadı yok.
Aynen. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Memnun oldum. Çok teşekkürler. Anneye falan çok selam.
Aleykümselam.
<laughs> Bak poşeti kimin bıraktığını bulduk. <laughs> Abi çok güzel insanlar ya. Yemin ediyorum. Türkiye başka reis. Ah.